Melih çocuk da olsa e, ben onu birey olarak görüyorum. Özlem ya. Gideceğim var. yanına. Bir test daha Kendi istekleri var. Kendi hayalleri var. Vallahi <laughs> insan mısın sen? Nasıl bir adamsın oğlum sen? Bir de vuruşları gördün lan. Simon'un içinden biliyorum. Abi gibi. gördüm gördüm ben onu. Ben bloklamaya çalışıyorum o arada bir evet. de. Neyse, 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 gibi abi. Dragon Ball'ı kazanmasın. Abileri de gibi. çok güzel. Abileri de çok iyi. On numara adamlar. Burada da çok eğlenmiştik. Ayrı oldu. Kanka çok fena ya. De Keşke zaman geriye sarıp bir daha yaşayabilsek şunda. Diyecek hiçbir şey yok ya bu adam. Sen insanüstü bir oyuncusun. Aşı oldu mu lan Şeyh Mali? Ben sana söylüyorum. İngilizce. Sunun nikahı oradan vurur lan zaten. Bu kadar oh, altın kapı. Ama bu kadar iyi oynayamaz herhalde artık. Ne tanıtım alır altından Ölünce normal AAAAAAAAAA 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 Her baba çocuğun arkasında böyle durmalı Her şeyinde yani Melih'in oyun oynadığı her saniye Ertuğrul arkasında izliyor Öyle söyleyeyim size <laughs> Ama bir şey diyeyim bir şey ver Yani kapıyı açan babam yani anahtar yedi Ne bileyim evet. yani babam olur Aynen çok önemli ya benim de şansım annem mesela Annem desteklemezse <güler> <neden onunla>? yaptığım <güler> şeyleri çok fena ya. Hani onlara ayırabilir miyim? Değil, söylemekten sıkılmıyorum. Gördükçe şaşırıyorum hala. Ne dedi? Tek at bakalım. Oo. Anlı olsun Melih'e diyorlar. Harbi öyle ya. Ben öleyim her şey Melih'e kalsın beyler. Melihaz. Yani öyle söyleyeyim size. Elif yiyormuyuz çok burada mı hiç? Abi söyledim aman. Oğlum senin sesin mi kısık ya? Abi galiba kısık. Elif abi şakşaktan. Kanalı alacağız elimize. Ah link gelmiş. Durum var yani. Başlayacak arkadaşlar. Aa başlıyor ben pike geldim. Evet, tamam şu an abi. Harbi tanrım.